Evet. Kezan'ın yeni düşkünü. <laughs> Yavaş. Barut. <laughs> Çiçeklerin arasında böyle saatlerce yuvarlanıyorlar. Tayyar durumdan hiç memnun <laughs> değil.
Evet, ne yapsın adam?
Bak bak bak. Böyle sarılıyorlar birbirlerine. <laughs> Su yok Barut, boşuna gitme oraya. Ne var dede? Hı? Tayyar dede. Ne oldu oğlum?
Evet, ne yapsın?
Bak kızıyor bacısına. Adam ol kız diyor. Yoruldular. Bayağı bir koştular. Seter'in enerjisi zaten bitmiyor.
Başkana bir mektup yazayım da oraya şey etsin.
<laughs> Biçtir. Aynen.
Ama hiçbir yere düşmüyor daha. Şimdi parklara baktılar yok daha.
Buradan var ya felaket yem çıkar ha. Ciddi diyorum.
Ne çıkar?
Yem, inek yemi. Yoncaya baksana.
İnek yemez ki bu yemeği.
Yemez mi?
Hep it kokusu vardır.
Olabilir.
Bir kokusunu yemez inek öyle.
Ya ben toplayıp şeylere vereyim diyorum. Ginepiklere vereyim diyorum ama dediğin gibi. Kurutup.
Ama şey olsa şöyle boş arazi olsa öyle bir şey var ya onu, bu çok yararlı.
Şunları.
Bu çeşit çok.
Aynen. Ya şu şeyleri, poşetleri bir bitireyim. Çimenimi ekeceğim. Bundan da ekeceğim. Şundan da tohum alacağım.
Zaten yoncayla karışık. Daha iyi olur.
Aynen öyle yapacağım. Şey alacağım ya. İspenç takım alacağım.
Şey var mı?
<laughs> Allah'ım. Alt alta üst üste. Her yerde ezilmeme riski. <laughs> Ha, iyi güreştiler. Sabah bu güreş çok iyi geliyor bunlara. Yatıp uyuyor biliyor musun akşama kadar? Barut.
Sizinki o şeyler çok iyi oldu. Tam gölgeye denk geliyor. Bizimkine güneş vuruyor.
Hem gölge oluyor hem de sesi kesildi ya.
Güneş.
Havlamıyor artık.
Bizimkine güneş vuruyor tam ya.
Kimseyle başımız belaya girmeyecek yani. Boş yere hiç boş yapmıyor. Yani köpek geçerse ya da biri böyle yabancı biri geçerse bir şey yapıyor. Uzatmıyor. Öbüründe caddedeyken susturamıyorduk.
Tayyar Efendi.
Bir de ilk günler bir alışma sürecinde şey oldu. Cezam. He? Yoruldun mu kızım?
Seninki bir şey yiyor lan.
Ne yiyorsun lan?
Barut.
Gel buraya bana. Zıpsın.
Deyiyoruz.
Yemedi ya. Ot yiyor.
Ot mu bu yiyor?
Şu ince otlar var, onları yiyor.
Buraya biri yemek atıyor.
He. Bak, hayır oğlum.
O yemek de bozuluyor, sıkıntı. Kuzu. Hayır. Oğlum. <laughs> Kez o boklu su içmeyeydin ha, iyiydi lan. Şu suyu iç. Gel. Şurada güzel su var.
Nerede güzel su var?
Şurada adam koydu ya.
Var gidiyor oğlum. Ben hiç sokağa çıkmaya arabalar burada geçiyor.
Kimse sokağa çıkma yasağına uymuyor galiba.
Manyak.
Evet. Bunu da YouTube kanalımda bir göstereyim. <laughs> Saldıracak. Paşa. Paşa. Evet.
Paşa kaç kaç.
Gel paşa. <laughs> Evet, biraz güvensiz.
Ama kaçıyor hayvan. Az önce
Aklıma başka bir şey geldi benim.
Paşa. Zamanında biraz sosyalleştirilmemiş ama şimdi biz yavaş yavaş açacağız inşallah.
Kamera görünce
Bizim de YouTube kanalımız var.
Şeyler var, çekmeyin çekmeyin yani böyle kapı arkasından
Köpekleri çekiyoruz böyle. Çok güzel bir borklar siyah Alman kurdu. Paşa.
çok tatlı yanakları yok.
Gel, gel oğlum. Paşa. Cezaya bak. <laughs> Ceza.
Ve alıştım.
Diğer köpeklere yaklaşamıyor.
Benim mesela tüm köpeklerim bunu biliyor. Hepsine sıkıyorum. Yasa mesela.
Alo.
Aşırı yok ama değil mi? Sıkıyor geçelim.
Şşt, Paşa.
Aşırı yok. Aşırı tepki vermiyor. Yasa da mesela.
Gel. Gel.
Bizde kaldığı zaman falan hiç tepki vermiyor. Ama sen
Onun boyunca isim
Yok, sana sığınıyor.
hem Ruby yazıyor.
Telefon numarası.
Daha 6 aylık. Hayır hayır. Hayır hayır. Sen <laughs> küçücüksün.
Onun ben de yaptırmam lazım ya.
Bir ısırışta çok büyük darbeler alabilirsin.
Bitirdiğimiz yaptık ya hayrına bana.
Bir de ilgisini çekti Tayyar'ın. Böyle şey yapıyor ya.
Hayrına dedim bana yaptık.
Hayır. Gel. Otur. Otur oğlum.
Sayıyla
Biraz daha şey
Otur.
uçak parçası
götüm
Otur.
üretiyor arada böyle.
olsun Götüm
<laughs> Bize şey yaptı.
Aferin.
olsun.
Bekle.
Bizim Gökhan başta şeyde İbrahim abinin tornacı bir arkadaşı.
Bekle. Çak. Hı?
Ay bana
<laughs> Aferin.
Lan dedim herif adam makine yüksek mühendis.
birisi yaptırsın şunu ya.
Burada da Hector. O da geçimsiz.
Birazdan çıkarız abi.
Birazdan çıkarız 20 dakikaya.
Hı.
Gel Ayşe gel.
Ruby, paşanın
Şuraydı.
Ruby.
yanına git Ruby.
Abi yapmıştın bana.
Husky Ruby.
Nerede yaptırdın?
Büyümüş. <laughs>
Hayır.
Haydi.
Vallahi adam tayı da çalışıyor. İsteriz ya bir rica girse.
Kendiniz istesin bana ya.
Aferin oğlum.
Ya bizim şey var ya.
Ondanım olsun istiyorum.
Hı, ceza. Ha.
Ruby git paşanın yanına Ruby.
Uzan oraya.
Leo kim diyor?
Hayır hayır.
Ya bir tane böyle Macar böyle.
Hayır oğlum. Bekle. Bir şey deneyeceğim ama.
<laughs> Dünden razı zaten.
<laughs>
Ruby'ye burada
Börüyü buraya kattık.
Hiç hoşlanmadı.
Ona hiç yaklaşma. <laughs>
Yalnız bak yasayla böyle kapışabilir, haberiniz olsun.
Ben bakıyorum abi.
Ben de öyle sezdim.
Ulan sen. Genelde yapar abi.
O suyu çok içince yapıyor.
Çok su içtiğinde yapar.
Balgam atıyorlar ya.
<laughs> Bayan da.
Kuzum gel. <laughs>
Yasin.
Yasa mı kustu?
Hmm.
Lan.
<laughs> Yasa maşallah. Şşt, Ceza. Hayır. Git.
Pis köpek. Pis köpek. Pis köpek. Pis.
Milka. Kuzum.
Hı, bas sen de.
Gel buraya gel. Buraya gel.
Pişt. Deli Dumrul. Hı? Börü.
Gel gel.
Canım dogi yapsaydı.
Hep Çesa yüzünden.
<laughs> Çesayla oynaşınca böyle oldu.
Çesayla orada oynaştılar. Oynaştılar. Geldi burada herkese.
Baktı güzeller var burada.
Bir de suçu şeye, ben de suçu şeye atan anneler olur ya.
<laughs> Sen dövdün. <laughs>
Senin kızın suçlu.
Oyna.
Ya benim kızım barışçıl ya.
Yasayla oynadı. Yasayla oyna. Yasa nerede?
O babasına aşık.
Robi nerede?
Değil mi kızım?
Dogi. Darlama
Robi!
Hı?
hayvanı. Dogi.
Şu arada bak, çalıların orada. Bak şurada şurada.
Ne diye çok tepki vermiyor.
Evet.
He.
Çalılar oynuyor bak, çalılar oynuyor.
Yok gibi bir tepkisi var yani.
He, gördüm.
Bir tutsun da kulağında.
Göremedim daha doğrusu, hareketini gördüm.
Şu beşlik. Abi canım bol vitaminli.
<laughs>
Oha. Protein değeri düşük. <laughs> Karbonhidrat. Tavzan pirinçli olacak ona göre. Tabii canım, güzel güzel mama ya. Hayvana kilo aldırdım mama ya. Yok azalttı ama gene de şey ya.
Ne yapıyor? Bu da ağaç yiyor.
Hayvana kilo aldıran mama güzel mama olmuyor işte.
Aynen. Ben de bunu dün öğrendim Damla'nın köpeği
Otur.
Yarıyor ama yani
yüzünden
Otur.
öyle değil yani şey değil en azından hani bazı mamalar var daha şey yapıyor, hayvan zayıflıyor.
Gel. Valla benim ana menüm bar.
Hani abi yaramıyordu.
<laughs>
Proteini yeterli olsun. Tamam işte.
Yok çok zayıflamış. Bir tane mama vardı, onu bıraktım.
Bir şey söyleyeceğim. Peki bana çok şikayet etmeye başladılar.
Ya mamalar diyor köpeklerin ömrünü kısaltıyor diyor ya. Adam şey yapmış <laughs> direkt.
Artık. Yeni üretimden çıktığını söylemiyorlar falan. Eski üretimdekileri veriyorlar diyorlar.
Orada tarih yazıyor.
Evet. Onu ben de yazarım internette.
Baba.
Onu nereden biliyorum ki?
Evet, çitalar koşuyor.
Öyle diyorlar.
Üç deli. Sakın, sakın Çesa, sakın.
Hıyar bırak ağacı.
Tayyarı ezmeyin.
Ağacı kırdırıyor manyak gibi.
Yarım...
Lan yavaş.
<laughs>
Yeter be! Bağırırım ikinize de birden. Yarım saattir Queen onunla oynuyordu. Nasıl cırladı?
Sen şikayet ediyorlar bana ha.
Eksi. Selamı da söyle. Bir de öpücük atacağım.
Oynar ya. Daha enerjisini atamadı.
Biraz büyüsün de.
Daha bebiş. Ama Ruby harbiden bu gördüğümde bir kalınlaşma gördüm Ruby'de. Biraz yedirsem buna.
Ya abi yediriyorum zaten de şey var.
Yani yesin. İhtiyacı vardır çünkü gelişim döneminde tam.
Yani egzersizi çok yaptığım için biraz şey.
Hı hı. Bak bak ısırıp ısırıp kaçıyor. Ne oldu lan? Ha Ceza hep sen yapıyordun ona. İlk başta.
Aynen.
Ceza'yı sıcaklar bunaltıyor ya. Bizimkilere sıcak hiç iyi gelmiyor. Ha Tayyar. Oğlum. Otur. Otur bakayım. Otur. Otur. Ha, sıcak mı geldi? Sıcak mı oğlum? Çak. Aferin sana. Telefonu ısırıyormuş. <laughs> Tam deliler ya. Acıtma canını. Bak acıtma. Ceza. Cadalozluk yapıyorsun gene. Koş. Queen sen de katıl hadi.
Hepsi yapıyor.
Queen baskınlık yapıyor biraz ona. Bak.
Gördüğün gibi hiç ses seda yok.
Hop. <laughs> Baksana. İkisi yakalayacak bak. O oradan oradan. <laughs> Allah. Ağaçlara gitti. He? Oradan kendini garantiye alıyor bak. <laughs> Kıçını garantiye aldı. Ceza ısırırken dikkat ediyorsun yavrum. O da yavru. Bak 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 bak.
Ruby'nin manevraları aşırı derecede iyi. Ben anlamıyorum.
He. Ha, koşun işte şöyle.
Fazla gibi ya. Hızlı, çok hızlı değil de.
İyice oynayın. Ceza hırslandı. Farkındayım. Çok hızlı ya.
O biraz aynen.
Gıcına gidiyor.
Biraz gövde gösterisine dönmeye başladı.
Hı. Aynen. Bir su içsin bırak da. Suyu devirmeyin ya. Valla son su zaten gideceğiz. Çekil oradan. İçirmiyor suyu ya. <laughs> Allah. Ne yapıyor Tayyar bunlar ya? Ha? Tayyar.
Heh. Cezam. Aferin kızım. Bak su içerken dokunma şu hayvana ya.
Bak Ruby hiç saygısızlık yapmıyor mu şimdi?
He. Yok illa şerefsiz ya. Böyle şeylik var Ceza'da, bir hinlik var. Yapar yani. Hah, iç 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 iç. <laughs> Allah'ım. Su mu içirmemeye çalışıyorsun? Çavuş gibi sen de. Çavuşta da var aynı, biliyor musun? Suyun başını tutar. Kimseye içirmez. Oturur. Kendi içiyormuş gibi yapar bak. Aynısını da Tayyar'a yapamaz ama.
Bizimkinde de biraz öyle şey olsa öyle şeyler.
Yavaş. Ayılaşma. Git iç kızım. Bak. Ceza sakın. Düşündüğümü sakın yapmayacaksın. Allah. Kimse içmesin diye suyu devirme huyu da var. <laughs> Onu eskiden yapıyordu. Bırakmıştı. Bak şimdi gene <laughs> aklına geliyor. Allah'ım ya. Evet. Dönemindeki dişiye ulaşmaya <laughs> çalışan köpek.
Ya oğlum ben buradayım, çekme lan. Ben buradayım, çekme.
<laughs> Babası kızı korumaya çalışıyor ama sapık <laughs> bırakmıyor.
Gel.
Oyo!
<laughs>
Aha terlik. Anne terlik.
Gel.
Şimdi Tayyar peşine düştü. <laughs> Küçücük haliyle.
Sen ne?
<laughs>
Terlik geliyor terlik.
Sen de.
Dur abisi biraz şey yapsın, oynasın ya. <laughs>
Yazık gariban.
Yazık yazık ya.
Gariban daha ilk.
Göremiyordu.
Ha, çok
Göremiyor zaten.
Tayyar emmi bile sulanıyorlar artık.
darlıyorlar ama.
Ağızdaki çimenini yut bari.
Daisy gel kızım.
Daisy gel.
Yarasın.
Daisy.
Daisy döneminde.
Bize kara çıkarma, ailemizin adını kötüye çıkarma.
Daisy oturuyor garip, yazık ya. Çok rahatsız işte.
Ha, hırladı.
Dişi
İşte dişi köpek sahibi olmanın zorluklarından biri sadece bu. <laughs>
Ya nasıl çıktı hayvan bana.
Yapamadım.
Ha, siyah geliyor.
Oğlum öyle olur mu manyak?
Çete geldi. Koştular. Bak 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 bak. Bak bak bak.
Aşil.
Abi
Aşil.
şu siyah yemişti.
Sokak köpekleriyle sahipli köpeklerin rekabeti.
Siyah ileride ileride.
Siyah umursamıyor ki.
O yalnız çok ürkek. O ürkek değil mi? E niye?
Evet, orada bayağı bir olay çıktı. Ha Ceza sen ne koşuyorsun? Oha, birbirlerine daldılar. Dur. Evet, action.
Bölge savaşı çetin geçiyor. Şimdi buradaki sokak köpeği çetesi çok sıkıntı. Aşil hiç sevmiyor onları zaten. Burada burada korkma. Teller olduktan sonra kavga edemezler. Ha? Adamı. Ceza. Daisy ne oluyor? Şu kangal fena, şu kangal kırması. Her şeyi başlatan o. Gel. Yazık şu da çok gariban bir köpek. Hadi lan gelin. Gittiler. Yürü kızım. Gel buraya. Ceza. Gel. Aşağı doğru gittiler. Dikkat edin. Sola döndüler. Evet. Kuzular gelin bakalım.